Peki sevgili arkadaşlar, verilen şu doğru bu doğruya paralel olduğuna göre bu doğruların eğimleri kaç olabilir demişiz. Sevgili arkadaşlar, paralel doğruların eğimleri eşittir. Dolayısıyla şu doğrumuzun eğimini yazmak istersek eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısıdır. Bu o zaman diğer doğrunun eğimine, yani eksi eksi 3k bölü 18'e eşit olacaktır. Gördüğünüz gibi bu eksiler artı oldu. Şöyle sadeleştirirsek burası da 6 oldu. Bakınız 9k kare eşittir 36 olacaktır. Buradan k kare eşittir 4. K da 2 ya da eksi 2 olabilir. Zaten bize olabilir demiş. Şimdi ikisini de deneyeceğiz. Şıklarda hangisi varsa. Şuradan bakın eğimimiz 6 bölü 9K'dır değil mi? Buradan da yazabiliriz. Şuradan da yazabiliriz. K yerine 2 yazdığımız zaman 6 bölü 18 olur. Yani eğimimiz 1 bölü 3 olur. Bu var şıklarda cevabımız A'dır. Eğer bu olmasaydı 6 bölü 9K'da K yerine eksi 2 yazdığımız zaman eksi 18 olur. Yani cevabımız eksi 1 bölü 3 de olabilirdi. Ama 1 bölü 3 olduğu için cevabımız A'dır.